Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan, GameOn'la bir Minecraft serisi oynuyoruz. Neden şimdi böyle başladığımı söyleyeyim. Birazcık item toparladım. Direkt başlamadım şimdi çok sıkıcı olur şeyi yaparsak, araç falan keseceğimiz için. Birazcık onun falan topladım yani o kadar fazla bir şey yapmadım videodan önce. Bir tane şu odundan buldum, yeni gelmiş. Şunlar ne? Ha, gene bakalım bunlar. Tamam, güzel çiçekler. Şuraya bir yapalım evimizi, ev cihazımızı. Gördüğünüz gibi burada yarık, yarık mı? Tamam, madenimizi bulduk. Şimdi abi direkt maden şuranın üstüne mi yapsam evi, ne yapsam? Ya da bir köprü yapayım şuraya. Abi şuraya yapayım mı evi ya? Yok ya. Merdiven falan şimdi bir sürü iş. Tek şöyle bir geçiş yapmak için yaptım. Şimdi ta oradan oraya yürüyemem. Hadi bakalım bir çıkayım yukarı. Burası iyi. Tam uçurum. Tam ölmelik. İntihara meyilli güzel bir yer. Şimdi göz kararıyla da değil. Abi zevkine göre yapacağım ya. Başlarım 10 çarpı 10'una. Abi ya ne böyle bu bir sürü ot mot gelmiş Minecraft. Otçu yaptı bize. Abi bu ne, baksana ya. Ot dolu. Şimdi şöyle yapalım. Şunu bir kır abi. Allah için. Hah tamam. Zorlaştırma işimi. Şöyle ne güzel işte. Oh. Doldur. Ne doldur ya? Ev yapıyoruz burada, doldur diyorum. Abi şimdi. Abi yalnız böyle çok fazla odun gidecek ya. O odunumuz bolmuş. O kadar topladım mı bilmiyordum. Şimdi şunu da şöyle şöyle. Abi bu nasıl bir ev oldu ya? Şu güzelliğe bakar mısın? Baksana abi. Şaheser. Şimdi şaheserimizin ince işlerini yapmaya başlıyoruz. Hatta ben mod da yükleyeceğim de 1.7.2'ye mod olmaz. Bu yüzden map'te yani bunu şimdilik bir can sıkıntısı amacıyla çekeceğim. Ama isterseniz de devamı gelir bunun yani. Modlu Minecraft'a geçeceğim. Modlu oynayacağım işte. Ama isterseniz bunu da devam ettirebilirim. Edemezsem de bırakırım bunu. Sadece modlu çekeriz. Yani öyle yaparız. Yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim. Şöyle bir şey yapalım. Bu arada kanaldan bahsedeyim. Zaten ilk videomuz böyle sap gibi başladım videoya. Öyle işte. YouTube'da bir tane herkes kanal açıyor dedim. Benim ne işim var ya bu dedim. Ben de açtım.
Yani öyle güzelce ne videoları çekeceğim bu kanalda. Sıkıntısı olan umarım yoktur. Hani güzel bir kanal olacak ve oyun videoları bla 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 bir sürü bla bla. Öyle videolar çekeceğim işte, eğlenceli olacak, güzel olacak. Ne bileyim, arabası olacak, evi olacak. Emek ne diyorum ben ya. Neyse yine çıktık modda. Oh, düşüyorum sandım. Şimdi şu evimizi bitireyim ben. Bari bunu da evi yaparken durdurmayayım da zaman geçsin. Canım sıkılıyor ben de videoyu durdurunca. Güzel oldu ev ha. Şaka maka. Aha, creeper. Creeper. Abi Easy'de ev yaparken canım gidiyor. Eskiden gitmiyordu ya. O kadar can mı gider ya? Orada benim yaptığım güzel köprü var işte. Köprü köprü, tavuk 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 mu? Keserim onu birazdan ya. Açma aç. Koy şunları. Hop. Ne oluyor lan? Telefon çalıyor arkadaşlar. Evet, geri dönüyorum. Telefonum çaldı. Teknik bir arızadan dolayı. Özür dilerim. Aslında arıza da değil. Telefon çaldı ya. Nedense hep video çekmeye başlarken bu telefon çalıyor ya. Allah Allah ya. Olmuyor böyle. Niye bağırdım ben de çözmüş değilim ama olsun. Şimdi birazdan evin içine atlayacağım. Atlayacağım birazdan. Akşam oluyor ya. Akşam oluyor. Ah tamam. Bu bölüm kodlu oldu biraz. Burnum niye akıyor ya? Niye hasta oluyorum ya? Bir video çektirmiyor bu hayat. Allah'ım. Oh tamam. Şimdi öfkemizi de attıktan sonra evim... Dalga mı geçiyorsunuz ya? Niye? Ben şu telefonu en iyi bir sessize alayım. Bekleyin arkadaşlar. Evet, başarıyla telefonumu sessize aldım. Artık yine titreşimde şu an. Yani titreşimde biri de ararsa telefonumu kapatacağım. Allah Allah, ondan mı uğraşacağım? Bekleyin be. Şimdi sayalım. Buradan bir. Nasıl sayacağım ben? Amık 1, 2, 3. Şöyle. Biraz alçak olacak ama idare edeceğiz artık. Aa, bu ne ot, oha ya. Otlar üst üste çıkmış. Bu kadar ot mu olur ya? Minecraft ne yaptın sen? Abi bakar mısın şuna? Utanmasa 3 blok ot olacak ya. Benim canımı sıkıyor bu ya.
Yemin ederim mouse şu an böyle deli deli basıyorum. Hatta sesi fazla geliyor olabilir. Mikrofonu bir şuraya alayım ya. Heh, tamam. Böyle daha az tık sesi duyarsınız diye mikrofonun yerini değiştirdim. Oh, tertemiz oldu. Ne güzel. Bayramlık tıraş olmuş gibi. <laughs> Bu ne demek öyle amık. Şimdi şu evimizi yapalım. AQ. Hatta yazayım AQ. Yapıyoruz evimizi. Abi bir bölüm abi 6 dakika olmuş. Bu bölümü 10 dakika yapacağım. Niye derseniz ilk bölüm. Şu an zamanım kısıtlı. Gece de saat 3 mü ne? Tamam, komşular bağırıyor oradan video çekme diye. Susun lan be. Susun. Sustular. Videoyu devam ettirebiliriz. Şimdi koyalım şunları. Koy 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 koy. Oh koy. Bak komşular hala arkadan laf ediyor ya. Oğlum kapatıyor. Sus lan. Nasıl komşusunuz siz? Atarım linkini. Hatta description'a komşuların yardımıyla diye başlık mı açalım, ne yapalım? Adam demiş video çekme çok ses oluyor. Sana ne ya? Dinleme. Allah Allah, dinleme. Şu an çok atarlandım. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Böyle bir özgüven patlaması oldu. Niye oldu ben de anlayamadım. Odun cihazları. Odun cihaz ne amık. İyice ben şimdilik moduna gidiş yaptım. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Çocuk çocuk hareketler. Oğuz Sasi'ye benzemeye başladım. Bir günde 8 saat videosunu izleyince benzemeye, zaten benim adım da Oğuzhan. İsim benzerliği de var. İyi, isim benzerliği, isim isim ne güzel. Evet. Değerli arkadaşlar. Şimdi güzel moda geçiş yapmış bulunuyorum. Daha ciddiyetli bir video çekeceğim. Lanet olası böcek ayağımda. Böcek değilmiş ya. Ne bakayım bu? Nesin sen? Ne? Ne? Abi kabloyu böcek sandım. Ne kadar malım ben. Şimdi hadi bakalım şu ev bitsin de kurtulalım diyenler var. Çenesini mi dinleyeceğiz? AK diyenler var. AK, AQ diyenler var tabi. Yazayım şunu AQ. Bu niye böyle oluyor? Deli ediyorsunuz beni. Şimdi buradan açarsam aşağı düşmeyelim. Hadi bismillah. Hah, düşmedik. 16 odun kaldı hay amık. Ne yapacağız biz? Ne bok yiyeceğim ben? Ne bok yiyeceğim? Yettiği kadarıyla devam edelim evimize biz de. Ne yapalım amık? Yapacak bir şey yok. AQ.
Abi cips paketi yerinden oynadı. Tövbe yarabbi. Tövbe tövbe. Bir sürü cobblestone var. Bir işe yaramıyor. Şimdi de oraya gidip. Neyse. Ağaç toplayacağım. Ha. Abi onlardan değil ya. Nerede benim ağaççıklarım? Şu tarafta mı? Evet, o tarafta olması lazım. Ah işte. Benim güzel ağaçlarım. Lan sen bana yumurta mı attın? Aha bir tane daha. Bekle sen bekle. Gel buraya. Niye koşamıyorum? Ha acıkmışım. Allah belanı, gel buraya, gel gel gel. Lan sen nasıl tavuksun? Yumurta. Nerede o? Bir dakika dur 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 dur. Sakin ol. Sen kimsin yumurta atıyorsun lan? Kimsin sen? Papatyayla döverim. Nereye gidiyor? Çok hızlı. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Başlat menüsünü kim açtı? Tövbe ya. Bir şeyler oldu ama artık orada. Anlayamadım ne olduğunu. Gel buraya gel. Hep senin yüzünden. Gel buraya. Gel buraya ağzına. Heh. Oh ne güzel. Laf chicken yiyoruz. Aa bu tavuklar ne oldu ya? Horoz yok oyunda, kendi kendine yumurtlanıyor. Nasıl bir zekadır da ne gördüm ben, bir şey gördüm orada ama neyse çaktırmayın. Abi nereye attım ben ya? Bunlar çıkar mı belki lan? Ve atayım şu domuzun götüne. Allah çıktı. Ay minnoş. Ne yapıyorsun minnoş? Kız mısın erkek mi anlayamıyorum da. Erkek bu ya. Erkek misin? Erkeksen bana bak. Değilsen düz git. Tamam kızmış bu. Neyse. Bu bölümü de bitireyim ben burada. Ne yapayım, yapacak bir şey yok zaten. Ah bana bakıyor, erkek bu erkek. Bak beni takip etsene lan beni. Şimdi bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Evde başladık. Hayırlısıyla ikinci bölümde evde bitirmiş oluruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.